Oraya girme be adam, oraya girme, öleceksin işte ya. Oraya girince ölüyordu da o yüzden öyle dedim. Birazdan kocası yakalayacak kadını.
Sen bu filmi izledin mi?
İzledim de o yüzden bir şey yapmadım.
İyi kanka çık o zaman sen dışarı. Gerizekalı. Senin yüzünden film izleyemiyoruz lan. Bir saattir burada bır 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 bır.
Baba, karısı ihanet edecek bak şimdi.
Geç sen yaz o. Bak. Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Şişko gözlüklü adam var ya. Ölecek o kanka. Korku filmlerinde zaten olay hep böyle. Hep şişko gözlüklü adamlar ölüyor.
Filmi sen mi yazdın?
İzledim işte ben bunu ya, o yüzden.
İzlediysen burada ne işin var lan? Çık dışarı kardeşim ya. Çıkar mısın dışarı?
Ölecek ama.
Çıkar mısın? Çık. Geri zekalı ya.
Oğlum bende çok malzeme var. Var. Fıkra bende fena öyle böyle değil. Anlatayım bir tanesini.
Anlat anlat bir tane anlat.
Adamın biri varmış.
Aynen.
Bime girmiş, karısı da şoka.
<laughs> Ulan ne güzel bir fıkra.
<laughs> Yapıyorum oğlum, ben geliyor yapıyorum yani.
Ne, ne güzel bir fıkra ya.
Oğlum senin hasta mısın? Canın sıkkın herhalde.
Biraz canı sıkkın ya.
Sana bir fıkra anlatayım da keyfin yerine gelsin. Anlatayım mı?
Anladım.
Adamın birisi varmış, BİM'e girmiş, karısı da şoka girmiş. <laughs> Nasıl?
<laughs> Güzel.
Biraz gerildik sanki ha.
Aynen ya, çok bunaldım havadan.
Dur ben bir fıkra anlatayım da rahatlayalım.
Aynen anlatsana, senin fıkralar çok güzel oluyor.
Biliyorsun var benim. Adamın biri varmış, BİM'e girmiş, karısı da şoka girmiş. <laughs> Modumuz düştü, modumuz.
Aynen ya. Sen geçen bir fıkra anlatmıştın, hatırlıyor musun? Bir tane de anlatsana onlardan.
Bayıldın değil mi?
Öldüm ona.
Adamın biri varmış, BİM'e girmiş.
Hı.
Karısı da şoka girmiş. <laughs>
Fatih. O moralim çok bozuk ya.
Hı.
Geçen ben aradım bunu, tamam mı? Dedim bak aşkım. Hani geciktim diyorum, anladın mı? Geciktim, arayamıyorum diyorum. Sen benim telefonumu niye açmıyorsun falan filan diyor bana. Ondan sonra gece, gece arıyorum falan filan. Seviyorum ben seni diyor. Ben seni niye sevmiyorum? Öldüm benim için falan filan yapıyor bana.
Yok canım.
Geliyor gidiyor.
İyi geliyor.
Arkamızdan laf söylüyor. Sonra ben ona bir şey dediğim zaman,
Yapma ya. Oluyor öyle şeyler ya, oluyor.
ben ona bir şey söylediğim zaman da Atakan suçlu oluyor.
Vay be, demek öyle.
Dolar da düşmüş işte.
Ha. Ha.
Enflasyon zayıflamış.
Aha. Ha.
Öyle. Annen de geçen bacağını kırmış kardeşim.
Ha, vay be. Ha, güzel.
Aynen.
Ha.
Sevgilin geçen başka biriyle görmüşler.
Ha, güzel. Ha.
La sen beni dinlemiyor musun?
Abi şimdi ben iki tane sınavdan B B aldım, tamam mı? Bir tane sınavdan A A aldım. Bir tane sınavdan yüz, bir tane sınavdan doksan. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorsun değil mi? Ondan sonra ben gittim hocaya dedim ki hocam dedim bak böyle böyle yaparsanız benim için daha sağlıklı olur. Anlıyor musun? Anlatabiliyorum değil mi? Ondan sonra bu hoca bana dedi ki ya dedi Fatih dedi ben seni geçirmek istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben de dedim ki hocam dedim ben dedim size hiçbir şey yapmak istemedim. Ama dedim çıkarsam dışarı dedim bu lastiğinizi keserim dedim. Anlıyor musun? Anlatabiliyorum değil mi? Ondan sonra
Oğlum nedir ikide bir anlatıyor? Ana, gerizekalı mıyız biz? Aptal!
soruyorum oğlum anlat.
Anlatabi anlatabiliyor muyum? Anlıyoruz tabii ya.
Alışkanlık oğlum.
Allah Allah. Üç cümlede cüm, pardon cümlenin üç on kelimeli diyemedim, sinir ettin beni ha.
Anlatabiliyorum ama değil mi?
Anlıyor musun, anlıyor musun?
Ama genel olarak anlıyorsun değil mi?
Siktir.
Anlatabiliyorum değil mi bu durumu?
Bir şey diyeceğim.
Ermeni.
Kanal var ya acayip gidiyor ha. Valla abone abone uçtu bizim. Valla videolar falan filan izleme. O biçim. Zaten geçen en son yaptığımız kışkırtma da fena, fena gitti. Öyle böyle değil. Bence çok iyi gidecek yani. Daha da iyi açacağız yani. İkinci, iki tane daha kanal açtık ya, onlar da güzel olacak yani bence. Bence ben kanalların yürüyeceğine inanıyorum. Baksana daha daha yeni oldu. Abone on bin oldu biri. Birisi on bir bin oldu. İnsanlar bir yılda on bin abone falan çıkamıyorlar.
İyi de bir şey diyeceğim, bir şey. Niye bağırıyorsun?
Bağırıyor mu? Yok.
Niye bağırıyor? Sakin bak, şu, şu an duyabiliyorum seni ha.
Ha tamam tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Allah Allah.
İşte ya o, o bence aboneler falan iyi gidiyoruz yani. Ben kanalın durumuna iyi gidiyoruz.
Çok şükür. Çok şükür.
Bir de şey var bak, yeni videolara başlayalım. Bak yeni bir tane daha yeni video video fikri var aklımda. Onu yapalım var ya.
La bağır.
Oğlum bu kız benden ayrılmayacaktı. Ben bu son kez bu kızı bulmuştum zaten. Bundan başka var ya kimse yoktu. Anladın değil mi? Dinliyorsun ama.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Ben de bu kıza dedim ki en son. Bak dedim ben dedim en son insanım dedim. Ondan sonra dedim benden sonrasını daha dedim bulamazsın. Ondan sonra benden sonra hiçbir şey bulamazsın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Senin gibi dost bulamam ben.
Eyvallah.
Ya kız bulurum ama dost bulamam. Ben sana en iyi onu söylerim, başka da bir şey söylemem.
Eyvallah. Eyvallah. İyidir.
Anladın değil mi beni?
Gel.
Bak bir de bir şey daha anlatacağım ben sana. Şimdi o, o, o kız o oradan çıkmasaydı eğer, o mağaradan çıkmasaydı o mağaraya geri gelemezdi.
Anladım.
Ama o, o, o kızın bir sürü sevgilisi varmış zaten dışarıda.
Anladım. Peki kolumun şeyini kim ödeyecek kardeşim?
Dediğim gibi ama bak benim de dediğim gibi bir şey var. O kızın en son sevgilisi Atakan Özyurt. Ben onu bilirim, ondan başka da bir şey bilmiyorum. Ya en son onu yaptı, ondan sonra da başka bir şey yaptığını ne bilmiyorum zaten. Ondan sonra zaten olduğu gibi. O, olduğu gibi.
Ya yenildik halı saha maçında. Bizimkiler çok kötüydü ya. Kötüydüler yani.
Halı saha maçı mı?
Aynen.
O bu değil de Bilal. Ben futbol oynuyorum var ya, dibin düşer yani, o derece, o derece, o derece.
Vallahi. İtalyan sinemasından filmler izledim ama ben çok sarmadı.
Sinema, sinema, sinema dedim de geçen bana bir oyunculuk teklifi geldi. Hani dibin düşer, kabul etmedim. Sinema ama kabul etmedim. Gerek yok, doktor olacağım.
Şey ya, benim matematik çok zayıf. Geçen arkadaş dedim çalıştır beni.
Matematik, matematik, Bilal, Bilal matematik. Benim bir matematiğim var. Hani Hani dibin düşer öyle bir şey, anladın mı? Matematikte hani üstüme tanımam. beş artı iki beş, yedi yedi, yedi iki üç, üç dokuz, hemen üç, anladın mı? Yani aklın dibin düşer yani. Matematikte üstüme tanımam, geometri de aynı şekilde. Tarih, felsefe, fizik falan onları zaten söylemiyorum.
Geçen YouTube'da video izliyorum. Bu enteresan videolar yapanlar var ya, uzayla alakalı bir video yapmışlar. Astronotlar falan filan. At
Uzay muzay dedin de Bilal. Geçen ben bir uzaya gitmişim.
Uzay.
Yani uzaya çıkmışım, anladın mı? Hani dibin düşer. Felaket bir şekilde hani uzaydayım. O uzay yolculuğu falan ben hani gördüm oraları, anladın mı? Ama anlatmam hani ha.
Atakan, Atakan. Yapamadığın hiçbir şey yok mu?
Yok kardeşim yani abartmıyoruz ya, yalan mı söyleyeceğiz?
Her şeyi yapabiliyorsun. Her şey on numara. Her şeyde perfectsin.
Hayır, inanmıyor musun yani?
En iyi sensin her şeyde.
İnanmıyorsan gideyim kardeşim.
En iyi her şeysin.
Sıkıntı yok yani kardeşim. İnanmıyorsan sıkıntı yok. Allah sana bu yaştan sonra inandıracak değiliz Bilal. Kendine gel ya, rica ediyorum. Afiyet olsun.
Bir şey diyeceğim. Ben aslında var ya, seni sevmiyorum fazla. Bazen çok uyuz hareketlerim var senin bana. Bana, bana özellikle benim hoşuma gitmeyen hareketlerim var. Ben bir gün fena çarpacağım seni. Fena çarpacağım. Bir de şey var.
Ama üzüldüm ya.
Üzüleceksin tabii. Ha, yakın arkadaşım. Bir de şey var. Senin ee, teyzenin kızı var. Of, o nasıl bir şey ya. Ben ondan çok hoşlanıyorum biliyor musun?
Teyzemin kızını bana halledemiyorsun kardeşim.
Ha. Ama hoş kız ben.
Ayıp ediyorsun.
Bizim sevmeye hakkımız yok mu? Biz sevmeyelim mi? Bak seni döveceğim yani. Harbi uyuzum sana ben. Harbi.
Beni döveceksin.
Evet.
Gel döv lan be.
Oğlum senin var ya da ağzını burnunu dağıtırım.
Kimsin lan? Oğlum bir şey diyeceğim, benim bilgisayar bozuldu ya. Kaç aydır yaptıramıyorum, evde duruyor bir daha.
Oğlum kaç aydır bozuk?
İki aydır bozuk.
İki aydır bozuk. İki aydır bozuksa onda ne var biliyor musun? Termal macunu onun bitmiştir. Termal macununu onu çıkartacaksın hemen. Altından onun macunu koyduracaksın. Ondan sonra işletim sisteminin üstüne tekrardan koyacaksın onu. Kasayı kapatacaksın. Ondan sonra tertemiz. Oğlum bir hemen yaptırır getir sen onu, ben sana yaparım hemen ya. Sen bana iki yüz lira ateşle, ben onu hemen yaparım. Sen rahat ol ya.
Bu kadar basit miydi ya?
Basit.
Ya bu Türkiye şimdi kaç puan alırsa?
Şimdi bak Türkiye'yi bırak sen şimdi. Türkiye'yi bırak. Macaristan'ın önce iki tane maç yapacak. Ondan sonra Hollanda iki tane maç yapacak. İngiltere maç yapacak. Bunlardan bir tanesi berabere kalırsa Türkiye çıkar. Ama onu Türkiye çıkamazsa eğer, o bunların hiçbiri yenemez de Türkiye çıkamazsa Macaristan eleniyor. Hollanda artı İspanya derken İngiltere Hollanda savaş çıktığı zaman da Türkiye birinci sırada.
Vay.
Tabii.
Ya benim yeğen var. L Y S'de dört yüz bir puan yapmış. Nerelere yerleşecek acaba?
Bak dört yüz bir puan hemen söyleyeyim ben sana. İstanbul e, Üniversitesi, İzmir Ekonomi Üniversitesi, Yaşar Üniversitesi. Böyle üniversitelerde kesinlikle ve kesinlikle zaten yeri var, hazır. Gelsin, hatta bizim orada müdür var, tanıdık. Hemen biz onu yerleştiririz. O çocuğun hiçbir şekilde sıkıntı olmasın. Üniversiteyi seçmek bir sıkıntı değil, kazanmak bir sıkıntı değil. Orada bir yere yerleşmek sıkıntı. Ne yapacaksın? İlk önce beni arayacaksın, diyeceksin ki bak kardeşim diyeceksin, Fatih kardeşim diyeceksin. Ben üniversiteyi yeni mi yolluyorum diyeceksin. Orada diyeceksin o nereye, nerede kalacak, ne yiyecek, ne içecek, neresi meşhurdur, kızları güzel midir, işte okulu var mıdır, bilmem neyi var mıdır, eğitimi iyi midir falan filan. Bunların hepsine geleceksin, bana danışacaksın. Bunların hepsini ben sana tek tek anlatacağım.
Aa.
Öyle üniversite kazanma, üniversite kazanma olmuyor yani.
Eyvallah, sağ ol, maşallah ya. Maşallah ya vallahi. Sen vallahi helal olsun ha. Bayağı biliyorsun yani.
Aynen.
Sen ne kadar yapmıştın L Y S'de?
Ben barajı aşamadım ya.
La bunları nereden biliyorsun ya?
Oğlum görmesem başka bir şey zannedeceğim. Ne oldu boğazına?
Ya biraz şey var.
Kardeşim kurbağa mı besliyorsun sen ağzında ya?
Kaşınıyor kaşınıyor.
Kaşı da böyle mi kaşınıyor boğaz? Nereden öğrendiniz boğaz kaşımayı ya? Bu neyin tedavisi?
Ha?
Bu neyin tedavisi?
Bu şey biraz koltuk altı şeyim var da.
Ne yapıyorsun? Araç mı kaldırıyorsun sen ya?
Yani şey biraz koltuk altında şey var da sıkıntı var da ona şey yaptım.
Ha, tedavi yöntemi yani o.
Ha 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 ha.